Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Tayvan yönetimi, Çin'in dün itibarıyla 38 savaş uçağı ile hava savunma tanımlama sahasına girdiğini bildirdi. BBC'nin haberine göre, Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çin Hava Kuvvetleri'ne ait 25 uçağın dün gündüz saatlerinde, 13 uçağın da akşam saatlerinde Air Defense Identification'ın güneybatısında uçtuğu belirtildi. Tayvan yönetimi, Çin'in bölgesel barışa zarar vererek kasıtlı şekilde askeri saldırganlığa giriştiğini vurguladı. Öte yandan Çin'in ilk kez bu kadar geniş çaplı ihlal gerçekleştirdiği kaydedildi. Çin 15 Haziran'da 28, 5 Eylül'de 19, 16 Eylül'de 9 ve 23 Eylül'de de 24 savaş uçağıyla Air Defense Identification ihlal etmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.